O da beş yaşına girdi.
Beş yaşına mı girdi?
Hı hı.
Ama daha bebek görünüyor.
Hı hı. Beş yaşında büyükler mi olur?
Evet, beş aylık olmuş diyelim seninki de.
Tamam. Beş aylık demek e, bebek.
Hı. Bebek demek. Evet.
Küçük değil mi yani?
Evet, küçücük.
Beş aylık benim bebeğim.
O da fotoğrafı mı? Hmm, çok güzel.
Fotoğraf değil. Beş aylık iki. Bak fotoğraf yok ki benim orada.
Hmm. Varmış gibi yaparız ya.
Dur, tamam. Bak.
Ay, çok güzel.
Onun ee, şöyle ne çekmişti biliyor musun?
Hmm.
Bak iki, üç, dört, don, bir, don bir.
<laughs> Bir de bebeğini getir göster bize.
Tamam. Dur, telefonumun şarjı bitecek. Ee, bebeğim de burada uyumuş.
Uyumuş mu bebeğin?
Hı hı.
Hadi gel göster bakalım. Çok merak ettim.
O beni çok seviyordu ama büyüklerini çok sevmiyor. Yok.
<laughs> Seni çok seviyor.
Evet.
Göster. Şöyle.
Bak.
Ah. Evet gördüm. Çok tatlı. Adı neydi?
Onun adı Ayşe Yılmaz Ece Yılmaz.
Aa. <laughs> Öp bir kere hadi. <laughs>
Hı. Dur. Siz